Merhabalar, hoş geldiniz Hiranın Örgüleri YouTube kanalıma değerli örgücüler. Hepinize selamlar, sevgiler göndererek örgü sever hanımlar için çok güzel bir model hazırladım. Hem kolay, hem gösterişli, hem hızlı örülen. Şimdi bebek yeleklerinde, anne yeleklerinde, etol, şal, bere hepsinde kullanabileceğiniz harika iki şiş muhteşem bir model. Arka yüzden bu şekilde, ön yüzden bu şekilde. Modelimizin ilmek sayısı 2 artı 1, yani üçer üçer hesaplayın ilmeklerinizi. Kenarda 2 ilmek, bir ilmek kenar ilmeği bıraktım. Normalde 3 tane kenar ilmeği kullandım. Modelimi şimdi beğendiyseniz birlikte yapalım. Gri ile yaptım. İpimin markası gri'nin de aynı şekilde Lavita Yarn Baby diye bir ip. Hemen 3 numara şişlerimle yine aynı marka iple güzel bir ip. Yumuşak, dokusu güzel. 100 gram 250 metre, renk no şurası arkadaşlar. Aynı pudra rengi güzel bir ip. Yumuşacık. Şimdi ben hemen ilmeklerimi atıp modelime başlıyorum. Şöyle bir parça, küçük bir parça da anlatacağım. Şu şekilde alıyorum. İlmeklerimi atıyorum. Yeni örgüye başlayanlar çok kolay başlama tekniği. Altına lastik yapmayacağım. Bir sıra haroşa gideceğim sadece. Şöyle sayıyorum. 2 kenar ilmek model, 2 ters model, 2 ters model, 2 ters model, 2 ters model, 2 ters. Hemen arka yüzden ilmeklerimi bir sıra düz örgü örüyorum.
Ön yüzden modelimizi kuracağız. Çok hızlı ilerleyen, gösterişli, her renge yakışabilecek model. Kenar ilmeğimi de ördüm. Şimdi ön yüzden modelin kurulumuna geçiyoruz. Modelimizin birinci sırası. İki tane ters örgü örüyorum. Bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters. Şimdi bu aradaki iki tane tersi ister haroşa yapın, ister iki düz olarak da yapabilirsiniz. Ben haroşa yapacağım. Kenar ilmeğimi aldım. Ters örgü ördüm. Ters. Yani arka yüzden bütün ilmekler ters. Modelimin ikinci sırası arka yüzü. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Bütün ilmekleri ters ördüm. Üçüncü sıra ön yüzdeyiz. Ön yüzde modelimi kurmaya başlıyorum. Yine iki ters, kenar ilmekten sonra bir ters. Burada bir tane ilmeğim var. Bir kez ördüm. Hafif uzattım. Bir de içeriden ördüm. Onu da onun boyuna ulaştırdım. Bir de tekrar dışarıdan ördüm. Bir ilmekten 3 ilmek çıkardım. 1, 2 ters. Bir düzüme geldim. Bir ördüm. Hafif uzattım. Bir de içeriden ördüm. Tekrar bir de dışarıdan ördüm.
Bir ilmekten 3 ilmek çıkarıyorum. 1, 2 ters, bir düz, aynı ilmekten bir düz daha, tekrar dıştan bir düz daha. 1, 2 ters, bir düz, bir de içeriden ördüm, bir de dışarıdan ördüm. 3 ilmek çıkarmış oldum. 1, 2 ters, bir düz, bir kez daha düz, 3 kez. Bir ilmeği 3 kez ördük. Kenar ilmek, ilmeğimi örmeden alıyorum. Üçüncü sıra ön yüzden de bu şekilde, şu anda bir şey belli değil. Tekrar arka yüze geçiyoruz. Arka yüzden yine kenar ilmekten sonra bir ters ördüm. Burada 3 tane ilmek çıkarmıştım. İpi kendime doğru aldım. Üçünü de birlikte ters ördüm. 1, 2 ters, 3 ilmeği bir ilmekten 3 ilmek çıkarmıştık. Üçünü de birlikte ördüm. 1, 2 ters, ön yüzde 3 ilmek çıkarmıştım. Üçünü de birlikte ördüm. Dördüncü ve son sıramız. 1, 2 ters, üçünü birlikte ördüm. 1, 2 ters, üçünü birlikte ördüm. Kenar ilmek örmeden aldım. Arka yüzden bu şekilde ön yüze geçiyoruz. Şimdi birinci modelimiz kuruldu. İkinci modelime geçiyorum. Ters. Bu yaptığımız modeli arkadaşlar düz. Düz ördüm. 1, 2 ters, 1 düz. Yine ilk başta kurduğumuz gibi kurduk modeli. Bir düz, 2 ters, bir düz, 2 ters, bir düz, kenar ilmek. Modelimiz kuruldu. Tekrar arka yüze geçiyoruz. İkinci modelimizin birinci sırası bitti. İkinci modelimizin ikinci sırası arka yüzde. Ters ilmeğimi ördüm. Bütün ilmekler ters. Bütün ilmeklerimizi ters örgü olarak ördük. Model birbirini takip eden, kaydırma yok, toplamayan bir model, genişlemeyen, çıtı pıtı bir model. Kenar ilmek. Şimdi ön yüzden tekrar modelimizi kuralım. Kenar ilmeğimi ördüm. Bir ters ördüm. Yine aynı şekilde bir düz, iki düz, üç düz, 1, 2 ters, 1, 2, 3 düz, bir ilmekten 3 ilmek, 2 ters, 1, 2, 3 ilmek, 1, 2 ters, 1, 2, 3 ilmek, 1, 2 ters, 1, 2 ve 3, 2 ters, kenar ilmek. İkinci modelimizin kurulumunu da yaptık. Arka yüzden bir kez daha modelimizi hatırlatıp vedalaşacağız. Bütün ilmeklerimizi ilk kuruluşta bütün ilmeklerimizi ters örüyorduk zaten. Şimdi modelimin son sırasında üçünü birlikte ördüm. 1, 2 ters. Üçünü birlikte ör. 1, 2 ters. Modelimiz bu şekilde çok kolay. Renginizi, ipinizi siz ayarlayın. Her ipe yakışan, çok hızlı ilerleyen bir model.
Semahat 04, Semahat diğer kanalımda da birçok örgü tekniği var değerli örgücüler. Yelek ön nasıl yapılır? Bluzlerde arka kol yeri nasıl yapılır? Yuvarlak yaka nasıl yapılır? Hepsinin anlatımı mevcut. Evet, bu renkte de bu şekilde durdu. Ama griye daha çok yakıştı. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek ümidiyle.